Rival Stars yeni bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümüne karşınızdayız. Bu bölüm neler olacak bakalım göreceğiz ve yapacağız. Gidiyoruz. Arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayasınız. Çünkü sizin destekleriniz ben bir yere kadar gelebilirim. Bana destek verirseniz ben çok mutlu olurum. Şimdi bir gün dedim, ödül aldım dayıcım. Okey. Okey kankacım. Başka var mı? Bu arada şu yok. Biz bunu alamam siz. Alamam siz. Neyse. Çiftlik daya ödemeye topla. Toplayayım kanka. Ödemeye toplamayı ihmal etme. Ödemelerini al ki değersiz yatırım yapabilirim. Böyle diyelim. Topla. Geleğini yükselt. Ha, 356 diyor abi, kademe 2. Gele yükselt açmak için daha yüksek bir PCS seviyesine ulaşan. Okey. Hedefler. Topla. Pekala, eğitim basitçe böyle, unutma. Yüksek seviyelerde yarışmak istiyorsak atlarımızı eğitmeye devam etmemiz gerek. Okey kanki. İyi bir başlangıç yaptık ama daha yapacak çok iş var. Tamam okey. Tamam kanka. Prestiji arttı. Okey kanka. Enerji doldu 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 doldu. Zaten enerji benim var ki göt. Merhaba, ben Sophia. Sonunda tanıştığımıza benim at almaktansa kendi atlarımızı geliştirmeyi taraftayım. Bir at yetişti diyelim. Yeni yetişti ne ya? Kısığın için en iyi işi bu masraf kanalı. Okey. Yetişti kanka. Evet eminim kanka. Yetişti mi başarılı. Evet dokun. Atla. Ananı satayım. Bir tane daha atımız oldu. Vay. Bir tane daha atımız oldu. Oy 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 oy. Şükürler olsun. Statik. Şurası statik ver ver. Boş at bölmesi yok. Yeni atının bir bölme ihtiyacı var. Yeni bir at bölmesi al veya yeri açmak için adeta ekranı bir at al. Daha fazla bölmekle.
Anında alanı anında inşa et, 50 dakika. Aldık kanka şu anlık. Hı? Yeni atla tanış diyelim. Oo maşallah. Yeni kısa safkan ikinci. Bu atın derecesini kontrol et. Yüksek derecede atla daha gelişmiş seviyelere eğitilebilir diyor. Okey. Şimdi kanka hedef gelişim tamamlandı. Şunu giyen topla kanka. Okey. Atlar çok çabuk ayaklanmaya başlıyor. Benim çocuğumun yürümeye başlaması bir yıl almıştı. <laughs> Bak bu iyiydi. Bak bu iyiydi. Sophia Martin. Sophia Martin. Mark. Sophia Mark. İki yetiştirme sonucumuzdan son derece mutluyum. Şimdiden daha iyi atlar yetiştirmeye başladık. Oy sen böyle mutlusun. Vay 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 vay. Bu işte biz seni elinize helal. Güzellik. <laughs> Neyse. Uluslararası düzeyde yarışmak için yüksek derecede atlara ihtiyacımız olacak. Okey. Ödüller. Şu anlık ödül aldık bayağı bir. Okey kanka. Çiftlikten gelin topla. Toplamıştım ben ellem. Aynen. Gel yükseltme. Şu anda topla diyemiyoruz. Çiftte birkaç yetiştirme yapmak için ihtiyacımız olan her şeyi aldık. Hadi işe koyulalım. Ay, 10 dakika sonra tamamlandı kardeş. Depo. Yükselt. Yükselt kanka. Hedefler diyor. Yeni diyor. 10 bakalım dur. Şimdi al. Şöyle köfte diyorsun amına koyayım. Benim bu oyunu bir deneyimsizsin ama yarış senin kanında var. Sen ve yüksek zirvede yarış tarihine adınızı altın harflerle yazdırabilir ve daha fazlasını yapabilirsiniz. Biraz da geliyor. <laughs> Şerefsiz. 40 koşusuna atla at a 40 koşusuna atılabilir. Bize hazırlaması için eski bir arkadaşıma ulaştım bile. Okey. Koş artık. Henüz beni pek görmeyeceksin. Burayı bir kır koşusu için pisti için hazırlayacağım. Okey. Frankis'in dediği kadar iyi olup olmadığını görmek için sabırsızlanıyorum. Okey, güzellik. Yaşlılık. Yaşlılıktım da aynen dur. Eğitim atlarını gelişti diyelim, eğitim diyelim.
Hız. Daha fazla şimdi DP kazanmak için yarış ya. Yarış yap ya. Yarış yap ya mı diyorsun kanka? Ha? Hedefler diyor, hedefler ne? Ben onu merak ettim şu an. Şık ve güzellik diyor. Hız eğitim tesisini ikinci kademe yükselt. Hızım tesisini ikinci kademe yükselt. Hemen yükseltiyorum herhalde. Okey. Kanka istediğini yaptım. Hedefler. Speed enerjisini eğitim tesisini ikinci kademe yükselt. Sprint. Sprint burası ama. Yükselt kanka. Yükselt altla diyelim. Hı? Ne tamam. Speed düzenli. Okey kanka. Ne de bu şey bizim adam? Topla. Temizliğe yeni başladığımızı biliyorum ama buranın güzelliğini şimdiden görebiliyorum. Okey. Eski görkemli günlerimizdeki gibi atlarını eğitip hazır hale getireceğiz. Oho maşallah maşallah. 2 atı bir at ile yarış 5 veya daha iyi bir sırada. Okey, gidelim bakalım. Yaşayalım. En sonunda yaşayacağız ya, en sonunda. Evet. Hadi ben şurada olacağım. Kilit aç. Ben burada gidin dayı. Bu şimdiki içindeki bastım. Aynen öyle. İkinci derece atın bu yarış için en iyi seçim bu güç sana yarışta bir adım önde at olma şansı. Okey kankicim. At. 3 okey kanka. At. Tamam. At 1. Bu değil mi? Okey. Arkadaşlar ben geliyorum. Yarışa devam ettim kanka. Heh. Okey. Şimdi bas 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 bas.
In seventh, 3 lengths away, it's Glorious Glass. Pounding down the course, it's Design Dancer. Monday Minion in second spot, just behind it's Rose Broccoli. Glorious Glass is last of all. Design Dancer is running for fun. Monday Minion wants the front.
Bir bas ya.
Eagle Earl to the outside, followed by Glorious Glass.
As they begin to spring towards the line, it's Design Dancer. And the back marker is Glorious Glass.
Oğlum çok yavaş ya.
Design Dancer in first spot. Glorious Glass not feeling good where it is. Design Dancer first at the line, just beating Monday Minion.
Ya oğlum niye kaçtı ya?
Rose Broccoli gets the third place.
Ondan sonra reklam yarış diyelim. Bugün çok şey biz sponsor birbirimize yardım etmek istiyor. Kabul et diyelim.
Tired of those old-fashioned dresses?
Gitti birkaç resim yapmak için buraya. Abi nereye gittin amına koyayım ya? Gel kanka. Gel, sakin ol. Yarış var tabii ya. Yarış. Dur kanka bir dakika. Ha? Yarış başlat. Kapı belirleniyor. Okey belirlensin. Ben o seçtim mi yoksa eski kat mıydı ya? Ya bir şu bir numara daha var. Onlar mı ki? Ya daha demin ben seçtim ondan oldu. Şu anki seçim var ikinci numara.
It's race on here at Three Oaks. Oysters Button shows great speed. Tardy start from the favourite. Oysters Button setting the pace. Success Substance in second place. Glorious Glass getting eager. Hatbox Harlequin in seventh position, trying to brush off Chemical Charger. The race continues with Oysters Button. Oysters Button gaining momentum and flying through. Hatbox Harlequin in sixth position. Still going, it's Oysters Button. Glorious Glass getting eager for the
Bak.
finish. Hatbox Harlequin travelling on the outside. One length away, it's Chemical Charger. Oysters Button is the front runner. Success Substance in second spot, battling with Glorious Glass. Hatbox Harlequin in sixth place, just behind it's Chemical Charger. Glorious Glass wins the race, gets the money, just in front of Oysters Button. Success Substance in third.
Ne oldu bu?
Burada çekemedim. Şimdi burada yapabilirim. Görmediğim yerden videoma abone olmayı unutmayasınız. Videoma like atmayı unutmayasınız. Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Emanet.